Kapatın Televizyonları Metni Cevapları ve soruları Ada Matbaacılık 1. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 61, 62, 63, Bilim ve Teknoloji Teması, Kapatın Televizyonları Metni Cevapları, 1. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ada Matbaacılık sayfa 61 cevabı, televizyondaki her programı izlemek doğru mudur? Cevap, televizyondaki her programı izlemek doğru değildir. Çünkü programlar çeşit çeşit ve her yaşa farklı programlar vardır. Örneğin bir çocuğun yetişkinler için hazırlanan bir programı izlemesi doğru değildir. Çünkü o konu hakkında bilgisi azdır ve bir şey anlamayacaktır. Bir yetişkinin de çocuk programlarını izlemesi hem doğru hem doğru değildir. Çünkü yetişkin çocuk programları ile sıkılabilir, bu doğru değildir. Ya da çocuğu ile beraber izleyebilir. Bu da çocuğu ile vakit geçirmesi açısından doğru olacaktır. Şimdi programlar başlamadan önce yaş uyarısı yapılıyor. Bu yüzden neyi nasıl izleyeceğiz açısından iyi olacaktır. Kapatın Televizyonları şiirle ilgili resmi inceleyelim. Bu metinde ne atılıyor olabilir? Cevap, resimde anne ve baba çocuklar televizyon izliyor. Çocuklardan birisi sanırım ders çalışıyor ve anlamadığı bir yeri anne ve babasına soruyor. Ama yetişkinlerden ses yok. Diğer iki çocuk da bilgisayar başında vakit geçiriyor. Anne babası yine televizyon başında ve çocukların ne izlediklerinin farkında değiller. Birinci etkinlik, dinlediğimiz şiirin konusunu yazalım. Cevap, dinlediğimiz şiir olan Kapatın Televizyonlarının konusu televizyonlara bağımlı kalan yetişkinleri uyarmaktır. Televizyon izlemeyi bırakıp çocuklara fırsat verilmesini istemektedir. Ayrıca çocukların da televizyon bağımlılığının önüne geçilmesi istenmektedir. Çocuklara televizyon izlemek yerine farklı aktiveler yapmasını, yetişkinlerin onunla ilgilenmesini, zamanında uyumasını ve onlarla ile sohbet edilmesini istemektedir. İkinci etkinlik, aşağıdaki soruları dinlediğimiz metne göre cevaplayalım. 1. Çocukların bölüşmek istediği ne dertleri olabilir? Cevap, çocukların farklı farklı dertleri olabilir. Çocuğun derdi mi olur diye umursamaz olmamalıyız. Çünkü okulda arkadaşları ile sorun yaşamış olabilir. Derste anlamadığı yerleri yetişkinlere sorma ihtiyacı olabilir. Kendileriyle yeterli sohbet imkanı olmadığından bunu giderme ihtiyacı olabilir. İkinci, çocuklar bir robot değil sözüyle ne anlatılıyor? Cevap, çocuklar bir robot değil sözüyle her gün aynı makine gibi olduğu düşünülmemelidir.
Çünkü çocukların da duyguları vardır. Bugün mutlu iken yarın mutsuz olabilirler. Bugün derdi yokken yarın başka dertleri olabilir. Yani onlara her gün aynı şekilde davranılmamalıdır. Her gün halleri, varsa dertleri dinlenmelidir. Üçüncü, uzun süre televizyon seyretmek çocuklara nasıl zarar veriyor? Cevap: uzun süre televizyon seyretmek çocuklarda öncelikle uykusuzluk yapar. Çünkü televizyon izlemeye dalan çocuklar zamanında uyumayı unuturlar ya da bunu geciktirirler. Ayrıca uzun süre televizyon izleyen çocuklarda, diğer çocuklara göre 30-40 oranında hiperaktivite ve dikkat eksikliğine yol açabiliyor. Aynı şey tablet ve cep telefonları için de geçerli. Küçük yaşlarda maruz kalınan televizyon, tablet ve çocuklarda saldırganlığa sebep oluyor, dil gelişiminde gecikmelere sebep oluyor, motor becerilerde gerilemelere yol açıyor. Fazla televizyon izleyen çocukların içe dönük bir yapıda olduğu ve sosyal iletişim becerilerinin zayıf olduğu da bir başka araştırma sonucu. 1. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ada Matbaacılık sayfa 62 cevabı, televizyonda hangi programları izlediğimizi anlatalım. Söz alarak konuşmayı unutmayalım. Konuşan arkadaşlarımızın sözünü kesmeden dinleyelim. Cevap, bu etkinliği siz yapabilirsiniz. Televizyon, bilgisayar gibi haberleşmeyi sağlayan araçlara, iletişim araçları denir. Üçüncü etkinlik, resimlerdeki iletişim araçlarının adlarını yazalım. Bu sözcükleri hecelerine ayırıp hece sayısını belirtelim. Cevap: 1. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ada Matbaacılık sayfa 63 cevabı, 4. Etkinlik, aşağıdaki cümleleri kendi düşüncemize göre tamamlayalım. Cevap: Televizyon, telefon, bilgisayar çok yararlıdır. Çünkü televizyondan eğitimim için gerekli programları izlerim. Bilgisayardan araştırmam gerekenleri bulmak için yararlanırım. Televizyon, telefon, bilgisayar bağımlılık yaparsa zararlıdır. Çünkü asosyal olurum. Her şeyimi bunlara bırakırsam arkadaşlarım ile paylaşımım kalmaz. 5. Etkinlik, aşağıdaki kelimelerle cümleler oluşturalım. Çok sağlığımıza keranas. Cevap, ekrana çok bakmak sağlığımıza zararlıdır. Programlar hangi teramler tatanitanik. Cevap, tabletinde hangi programlar var? Cep kullanmazlar çocuklar telefonu küçük. Cevap, küçük çocuklar cep telefonu kullanmazlar. Cümlelerin sonuna uygun noktalama işaretleri koymayı unutmayalım. 1. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ada Matbaacılık Yayıncılık Bilim ve Teknoloji Teması sayfa 61, 62, 63 Kapatın Televizyonları Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.